İyi misin komşu? Nasıl oldu kafa?
Mükemmeldim şu ana kadar.
İnsan kahramanına böyle mi davranır ya?
Süper gücün ne? Yalan söylemek mi?
Yalan söylemek demişken nerede senin bu sevgilin?
Benim kırmızı çizgim yalan. Yalan asla olmayacak.
Ya yalan bugün gelse benim ağzıma misafir olmak istese der ki yani burası nasıl bir yer, ben hiç memnun kalmadım der, çeker gider yani, o derece sevmem yalanı ben de.
Sizi Songül'le bir araya getireyim diyorum. Bakalım neden kimse tanımıyor bu kadını? Siz tam olarak neresinde yaşıyordunuz Kahire'nin? Biz e, kuzey tarafta. Songül net yalan söylüyor.
Birini araştırmanızı istiyorum. Takip edebilir misiniz? Bir işler karıştırıyor ve ben ne karıştırdığını öğrenmek istiyorum.
Sanırım haklı çıkacaksınız.
Gördüklerinize çok şaşıracaksınız.
Kirli Sepeti yeni bölümüyle pazar akşamı NOW'da.